Hepinize selamlar dostlar. Kameramda gelir sanırım. Aha da geldi. Ee, Just Cause'da bugün aha da bu garip base'i ele geçirmeye çalışacağız. Mekan çok acayip acayip cix garip kudubet bir yer. Ee, Bavarium Nut diye saçma sapan bir şeyle saldırıyorlar buraya yaklaştığında ve adamın ağzına vuruyorlar yani. Kelimenin tam anlamıyla ağzına vurup bak geliyor, bak bak bak. Bak arka patladığı yeri görüyor musunuz? Hayvansı bir patlatıcı gücü var. Hop, ıskaladın, ıskaladın. Kaç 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 kaç. Oba, buraya giremezsiniz. Şu adamları vur. Şuradan uçaklar gidiyor bazısı. Şunları da bir hallet. Nerede, nerede, nerede? Sen de hallet, sen de hallet. Ne ölmezmişsiniz be. Tamam, hallettik. Sen de indir. Hatta bomba atayım ya. Şurada bomba da var hazır. Güzel. Şimdi ben buradan şeyle çıksam o roket benim ağzıma tükürür değil mi? Aynen öyle yapar abi, dur. Ne oluyor lan? Ha, pisliğe bak. Şimdi şu anteni öncelikle bir kıralım abi. Arabaya hiçbir cacık olmadı. Ben buraya şey çağırsam ne olur? Lan! Abi o şey beni vurmaya çalışıyor hala, bak o roket. Lan binayı üstüme yıkacak ya. Ben şu büyük kalkanın altına girsem onu vurur mu? Dur, füze bir kere daha geçsin. Aa, şimdi çıkıyoruz. Hadi bakalım. Fırla fırla fırla. Hop. Aha, ben bunu yıktırırım ona tamamen. Vallahi yıktırırım ben bunu. Geç abi, yapış şuraya. Vallahi parçalıyor. Vallahi parçalıyor. Şöyle dur bakayım. Bak bak bak, oradan ateşleniyor bak. Ben bu durumda ben böyle asılı dursam o alet her yeri patlatıyor mu teknik olarak? Baksana bamır gümür sıkıyor. Şimdi mesela şuraya doğru asılı dursam azıcık da birazcık da burayı patlatsa falan ne bileyim.
Şu kuleye gitsem onu da yıkar mı? Yapış. Yıkıldı mı? Yıkılıyoruz. Kaç kaç kaç. Adam Allah'ım Allah'ım. Topuk topuk topuk. Ha dur, bence azıcık burada güvendeyiz bence. Bak şu kuleden bir yerden sıkmaya çalışıyor bana ama. Dur, Eden Spark'la alırız orayı. Tamam, o da gitti. Şunu da yık usta. Tamam, o kule de gitti. Şimdi o zımbırtıya yakalanmadan bizim usul usul oranın arkasına çıkmamız gerekiyor. Bak o saçma alet ateşliyor oradan. Ah, dayı merhabalar. Şimdi onların ağzına tükürüldü iyice. Şuradan şu kenardan gitsem gene yakalıyor biliyor musun beni?
Choppers are inbound. Repeat, choppers are inbound.
Of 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 of.
Be advised, tanks dispatched conflict.
Aa! Yakalıyormuş arkadaşlar. <laughs> Yakalıyormuş. Hiç iyi bir fikir olmadı. <laughs> Aa, çok kötü vurdu. O nasıl bir roket, o nasıl bir sistem, nasıl bir pislik, garip kudubet bir... Aa, anten geri geldi. Hiç yakıştıramadım. Vallahi hiç yakıştıramadım. Gir köprünün altına. Hatta teknik olarak şu an daha hızlı gidiyorum ben. Şşş, havada gidip füzeleri atlatmak en mantıklısı olacak gibi görünüyor. Hadi bakalım. İyice yüksel abi. Yukarıdan. O şey ateş ettiği anda, tamam mı? Bak geliyor bak. Az önceki yaşananlar tamamen sizin hayal gücünüzdü. Tek falan yemedik. Kesinlikle rokete kafa atmadık. Belki biraz atmış olabiliriz, bilmiyorum. Resmen rokete kafa attık. Abi o roketin üstüne binilebiliyor mu? Ya ne haber? Ne haber? Şimdi yenisini ateşleyecek.
Koş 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 koş. Ay. Tutun tutun. Aa vallahi geldim. Şimdi ne yapacağım? Şimdi ne yapacağım? Kendini vur. Kendini vur hadi. Dur. Gitti gökyüzüne doğru. Dur gene attı. Ne oldu? Kendini vuramıyor musun? Çocuk seni.
Let's blow something up.
Uhuhuhu. La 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 la. Alet çıldırdı lan. Şu alet kafayı yedi ha bak. Beni yakalamaya çalışıyor salak ama yakalayamıyor. Bak ortada durunca iyice çıldırıyor. Bak bak bak. Yalnız benim buradan kaçmam gerekiyor bir şekilde. Ee, onu da nasıl yapacağız emin değilim. Bu şey bana çarparak ölürsem çok üzülürüm yalnız. Ha. Şu an, şu an çok... Ben nasıl çıkacağım buradan? Allah'ım. Abi. Ah. Tamam dur şimdi. Oha. O ne lan? Bavaryum korumalı helikopter. Oha. Bavaryum korumalı helikopter var. Abi inanmıyorum. Bavaryum korumalı helikopterleri var. Nasıl kapatacağız o Bavaryum'u? Sen şaka yapıyorsun ama. Yapışamıyorum da. Çok büyük bir şeylere bulaştık dostlar biz. Üstesinden gelemeyeceğimiz aletlere bulaştık galiba şu an. Tamam, o da halloldu. Şimdi buradan şurada dursam ben, sen kendini bombalayabilir misin? Şu aleti bir şey benim vurdurtmam gerekiyor. Böyle olmaz o iş. Dur şuraya gir. Buralarda var mı kimse? Kontrol paneli. Bunları kırsak yukarıdaki salak şey kapanır mı? Abi o aleti kapatmanın bir yolu yordam şeyi olmalı yani. Böyle bu ne yani? Bomba atsam? Aha! Kapadı. Gir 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 gir.
Dur neydi? Bir dakika. Yalnız neyle kullanıyorum acaba? Aha X'le. Vallahi X'le açılıyor ha. Ne oldu? Bak hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. İstediğin kadar vurmayı dene beni. Hiçbir cıcık olmayacak bana. Ne oldu? Bavaryumum var oğlum. Bavaryumum var benim. Bavaryum bitti, bavaryum bitti. Bavaryum bitti. Allah'ım, Allah'ım. Bavaryumu açtım, bavaryumu açtım. Bavaryumum var benim. Bavaryumum var artık. Bavaryumum var artık.
Here comes the cannon. These guys never learn. Easy.
Ah! Hii! Atla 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 atla. Ağzımıza vurdu. Hop topuk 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 git koş koş koş. Yeni aha aha bavaryumlu bir şey daha geziyor orada. Oh, ah, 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 ah. Topuk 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 topuk. Selamun aleyküm emmi. Bir dakika, bu uçaklarından bavaryum var o zaman. Bir dakika. Bavaryumunuz var mı? Hayır. Ay bavaryumuna. O bavaryum bitmeyecek mi? Aha bitti. Şimdi görüşürüz sizinle. Şimdi görüşürüz sizinle. Neredesiniz la siz? Ha? Siz, sen mi sıkıyorsun? Sen mi sıkıyorsun? Ah, ah. Ah, ah o da açtı. Vallahi o da açtı. Hoş değil, hoş değil, hoş değil. Ha? Tamamdır. Bence burayı gayet güzel temizledik. Şimdi Bavaryumlu araçtan şaşmayacaksın usta. Bavaryumlu araç candır. Ben şu içeriden içeriden şuraları bir temizleyeyim şöyle. Temizliğe geldik. Yani yoksa kesinlikle garip işler yapmak değil amacımız. Yani hiç öyle olur mu ya? Oğlum ne patlamaya sebebiyet verdik be. Yürü be.
Merhaba Bavaryumsuz pis araç. Derken benim arabam patladı mı? Yanıyoruz. Usta yanıyoruz. Allah'ım neler oluyor bana. Hiçbir şey anlamadım şu an. Şşt. Öyle bir şey yok. Target acquiring bilmem ne yok. At. Tamam dur. Şimdi azıcık köprünün güvenli bacakları altında derken. Bir dakika. Şimdi nerede ne var? Sol tarafta. Ya şu tarafta güzel patlatmalık bir şeyler varmış. Ağzıma vurdu. Gel ağzıma gir derler ya. Aha o yaşandı az önce.
Time for some action.
Time for some action. Şimdi. İyi. Patlattığımız şeyler hala patlak. Ondan yana sıkıntı yok. Neyse bu seferlik iyi oldu. Tamam bu seferlik sıkıntı yok. Koş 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 koş. Hop. Hoppa. Oha. Oha. Ne diyorsun ki dayı sen? Ne diyorsun? Ah. Tamam buradan. Aha lan.
Adios, amigo.
O ne bir şey? Oğlum sen o jeti ne ara çalıştırdın ya? Aha. Aa, Bavaryum arabası. Merhaba. Allah kahretmesin. Oğlum ben örümcek adamının uzaktan akrabasıyım. Merhaba. Yakaladım. Tada. O adamlar nasıl o kadar hızlı çeviriyor saçma aleti? Nere patlıyor? Bura. Tamam onu da hallettik. Dur şimdi bu arabayı bir patlattırmayalım abi hemen. Tamam mı? Şöyle bir sakin sakin bir kullanalım hele şunu. Tamam onu da hallettik. Şurada bir köprü var. Onu da yık. Şimdi şu zımbırtıyı bir yıkalım. Bak şurada bir şey var. Görüyor musunuz? Hop. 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 Galiba o alet dışındaki her altı vurdum. Emin değilim ama. Ne oldu? Babacım Allah seni kahretmeye. O beklediğim zımbırtı o değilmiş. Topuk topuk topuk. Aa. Selam. Ee, Teknik olarak yanıyor olabiliriz ama ben işin teknik olmayan tarafını dikkate almak istiyorum şu anda. Topuk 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 topuk. Dayı bir uzak durun. Sanırım buraya ulaşamıyor roket. Ulaşıyor da olabilir. Emin değilim. Çık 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 çık. Of of neler yaşıyoruz. Allah'ım. Allah'ım. Sığın buraya sığın. Tamam. Allah'ım kıyamet gibi bir bölüm. Ben şu kaydı burada bir durdurayım. Geleyim ne olur ne olmaz, elektrikler gidip geliyor, bir şey oluyor. Allah'ım. Ölmedik, sıkıntı yok, ölmedik. Kaydı hemen şimdi geri açacağım ben. Dostlar. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Dostlar kayıttan ben girip çıkana kadar ortalık gene karıştı şu an. Allah'ım dünya başımıza yıkılıyor. Dur şunları hemen ben şuradan bir halledeyim. Şu an sabit kalamıyorum resmen. Ortalık ana baba günü. Az önce duvara falan sokmaya çalışıyordu o patlamalar beni. Şimdi dur. Buradaki zımbırtılar bitti mi? Yok. Tam arkamda hala burada bir şeyler var görünüyor abi ama. Tamam. Şunu da yık. Ş- Aha. Abi olaylar, olaylar çok fena. Vallahi fe- çok fena olaylar. Şu an hiç hoş değil olaylar. Allah'ım ya Rabbim. Aha asansör de gitti. Aha asansör de gitti. Çık buradan. Gir abi buraya. Dur. Hayvan şey kendi binasını bombalıyor ya. Şimdi sağ tarafta antenler falan bir şeyler kalmış. Şimdi bizim son hız oraya doğru bir sıyrılıp. Ay! Allah'ım. Of! Atlattım. Tamam gördüm. Bırak bırak. Gir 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 gir. Şuraya şuraya şuraya. Tamam. Oğlum en aksiyonlu Just Cause bölümü galiba. Allah'ım. İki taneler bir de. Ah ah. Dur. At şuradan bombayı. Allah. At şuradan şöyle şunu.
Nice and clean.
Allah'ım. At şuna bombayı. Hallettik mi? Bitti mi? Ne demek patlamadın? Allah'ım. Allah'ım. Galiba ölüyorum. Galiba ölüyorum. Galiba ölüyorum. Galiba ölüyorum. Ölme ölme ölme. Gir. Gir. Hah. Tavana asıl. Tavana asıl. En güvenli yer burası abi. Tamam. Tavanda mutluyum ben. Ben tavanda mutluyum abi. Boş ver milleti. Vallahi. Bence burası iyi. Yani bence dışarı çıkmamıza gerek yok. Yani teknik olarak bırakalım biraz temizlensin etraf. Hepsi ölmüş. Bak, adi pisliğe bak, gelmiş oradan sıkıyor bana. El bombası. Aa, oğlum hiçbir şey olmuyor var ya, resmen dünyanın en güvenli yerini buldum şu an. Ne kalmış abi geriye? Şimdi buradan çıkınca şu yönde galiba. E, bakıyoruz. Buradan çıkınca sağda ama şimdi tabii oraya nasıl çıkacağız? Öyle ilginç bir şey var. Şimdi ben düşürsem iyi olacak. Evet, Bavaryumunu açtı bile. Sen bir... Bence sen o şeye patlarsın ya. Çocuk. Aha patladı. Vallahi patladı. Vallahi gitti. Dağ gibi helikopter gitti. Ay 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 ay. Ah tamam, buranın da üstünü patlatır o şimdi. Ben burada durayım. İyi, burada, burada havalar güzel. Burada havalar güzel. Vur la, patlat. Aa, biri daha gitti. Vallahi biri daha gitti. Şimdi buradan yukarıya çıkalım. Aha o da gitti. Vallahi benim yerimi temizliyor ya, sağ olsun. Vallahi çok sağ ol. Şimdi diğer zımbırtı nerede? Allah kahretmesin. Dur. Bu taraftan fazla yiyoruz darbeyi. Şuradan şey yapmak lazım. Heh, köprünün altında bir takılalım. Aha, sanırım sanırım olay onlar. Tamam. Bu işaret de kuş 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 kuş. Hoppa. Haydi bebeğim, göster hünerlerini. Haydi bakayım. Patlat yukarıya. Şimdi nerede? Tek, tam altında mıyız? Aynen, tam altındayım. Vur la burayı. Hala patlamadı mı ya onlar? Şöyle tam altında dursam bunun. Allah Allah. İlginç. Hop.
Hop. Ay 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 ay. Ah, bu sefer yaptı. Oba. Yalnız bu çok sakat oldu burası. Bence patladı o şey. İnanmıyorum ya. Ah. Topuk. Şimdi ne kaldı abi geriye? İlerisi. Of. Of. Heh, tamam, doğru yönde uçuyorum galiba. Bakayım. Ee, hayır yanlış yön. Yanlış yön. Ay.
Dispatching chopper support to contact.
Ne demek çapır kontak daha ne çapır daha ne kontağı Allah aşkına. Öldüm mü la? Öldük. Tek bir tane zımbırtı kaldı bölgede. Onu alınca bölgeyi ele geçiriyoruz abi. Haydi bakalım. Ondan sonra mekan bizim olacak. Of. Şimdi bakalım nerede o? İlk önce oraya girmemiz gerekiyor. Tamam, şu an üzerinden geçmek üzereyiz. Hop. İn bakalım. Az önceki olayın yaşanmışlığını reddediyorum ben. Sizler de hafızalarınızdan silseniz iyi olur. Öyle bir şey yok. Yaşanmadı, görülmedi, duyulmadı ve bilinmiyor. Ben gayet profesyonel bir şekilde roketlerden kaçıp, bombaları patlatıp, müthiş ötesi bir şekilde... Hayır, alet nerede? Yani alet de yok ki orada. Üst katında falan herhalde. Dur bakalım, üst katına bir gidelim bakalım. Hayır, üç saniyede bir roket atan alet mi olur la? Oğlum sizin bütçenizi kim karşılıyor? Sizi kim besliyor? Kim şey yapıyor? Kim ne yapıyor? Ben... Oho! Ne oldu? Ne oldu? Hadi hadi. At at. Geliyor. Oha oha. Şimdi. Hoppa. Çatıya tutun çatıya. Ah. Tamam. Geç şuradan çatıya. Tamam.
Ne oluyor şu an? Senin bir Bavarium'un kapansın çocuk. Senin bir Bavarium'un kapansın hele. Ben biliyorum sana. Gerçi onu alana kadar patlatırlar onu ya. Oğlum ben gene çok uzak yerlere gitmişim ya. Neler yapıyorum acaba? Neler yapıyorum acaba ben? Sağ tarafta görünüyor. Sağda görünüyor. Çıkmam lazım buradan. Allah'ım. Topuk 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 topuk. Dayı merhabalar. Ölmedim, ölmedim. Yıkılmadım, ayaktayım. Yıkılmadım, ayaktayım. Yıkılmadım, ayaktayım. Ah. Hoppa. Hoppa. İçeri gir, içeri gir çocuk. Çocuk öleceğiz çocuk. Dur bakalım. Tamam, arka tarafa düşüyor. Sıkıntı yok. Arkaya düşüyor. Buradan gözetleyebiliriz mekanı. Tam şu yönde. Ne oluyor lan? Allah kahretmesin seni emi. Ayağa kalk, ayağa kalk. Yıkılmadım. Ayağa kalk. Hop. Hop, tamam, buradayım. Bence burada. Sniper. Tamam. Şimdi bak, burada bir yerde bir zımbırtı var. Bunun ne olduğunu bulmam gerekiyor. Onu bulmadan ben mekan... Aha. Gördüm seni çocuk. Gördüm seni. Best el freni ever. Al ulan. Aldım oğlum. Bölgeyi aldım. Aa, aldık. Sonunda aldık. İnanmıyorum. Aa. Oha, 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 bir sürü şey yaptık. Evet dostlar, bugünlük bu kadardı. Hala beni vurmuyor değil mi? Bir dakika, sen ciddi misin? La mekan bizim bizim. O ciddi bayağı beni vurmaya mı çalışıyor? Kendi bölgemdeki alet. Oğlum iyi misin sen? Kafalarımı yedin. Ha bir dakika, o başka bir şeyleri vuruyor orada. Ha sanırım rakip makip falan bir cacıklar kaldı, onları vurmaya çalışıyor. Neyse dostlar, umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoya like atarak destek olabilirsiniz. Hatta beğenmeyi siz beğenmeyi unutmayın videoyu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ben ölmeden. Ah! Bu sahne yok. Bu sahne yaşanmadı. Haydi hoşçakalın. Bay bay.